Ve işlem yapılan öğrenci sayıları. Sayın Valim.
Yurtta barınan 34 belki şey olurdu. Biraz söylemedik ama söylemek gerekiyorsa.
2021 döneminde 97, 2021.
Şurada da çay Hep beraber bugün üniversitelerin açılmasının arefesinde öğrencilerimizin daha iyi bir hizmetten istifade etmesi için neler yapmamız gerektiğini istişare ettik. 2023-2024 eğitim öğretim yılı birinci dönem üniversite güvenliği, koordinasyon ve işbirliği toplantısını bugün burada yapmış olduk. Toplantıda öncelikle mevcut durumun iyi bir şekilde analizi yapıldı. İlgili birimlerimiz ve üniversitelerimiz geçmiş dönemdeki tecrübeleri, konjonktürel riskleri, bütün bunları masaya yatırdılar. Bunlarla ilgili analizler yaptılar ve iyileştirmeye açık alanları hep beraber tespit ettik. Hem öğrencilerimizin fiziki altyapı olarak üniversitelerin fiziki altyapısından yurtlarımızın kapasitesine, muhtemel öğrenci yerleşmelerine kadar fiziki altyapıyla ilgili analizler yapıldı. İyileştirmeye açık alanlar belirlendi, hedefler belirlendi ve bu hedeflerin tahakkuku için güvenlik birimlerimize düşen nedir? Gençlik ve Spor Bakanlığımızın ilgili birimlerine düşen nedir? Üniversite rektörlüklerimizin yapacağı işler nedir? Valimizin koordine etmesi gereken hususlar nelerdir? Bütün bunlar iyi bir şekilde analiz edip karar haline getirilip hemen operasyona geçirilecektir, icra edilecektir. Öğrencilerimizin huzur ve güven içinde eğitim, öğretim hizmetlerinden, eğitim kamu hizmetinden istifade etmesi için huzur ortamının tesisiyle ilgili güvenlik birimlerimizle beraber bu analizler yapıldı. Tabii ki yine geçmiş dönem tecrübeleri, mevcut riskler ve bu risklerle ilgili alınacak tedbirler bu çerçevede de değerlendirildi ve ilgili birimlerimizle bu konuda talimatlandırılmış durumda. Öğrencilerimiz rahat olsun. Öğrencilerimizin hepsini yerleştireceğiz. Yurt kapasitemiz yeterli. Geçiş döneminde belki 1-2 haftalık beklemeler, yedekte kalmalar olabilir. Bunlarla ilgili hem özel yurtlar hem kamu misafirhaneleri tek tek Konyalımız bile misafir etmek açısından bize müracaat edenler var. Ama Kredi Yurtlar Kurumu Genel Müdürlüğü'nün bağlı yurtlarında bütün hazırlıklar yapıldı.
Hiçbir zaman bu yönde bir sorun yaşamadık. İkinciye en fazla yurt kapasitesi.